Yemeğimiz pişti mi peki?
Bakıverdim bir. Aa, ben bakıp
Ben bakıyorum anne.
Merhaba.
Merhaba oğlum. Nasılsın?
İyilik. Osman nerede?
Osman geldi odasında. Şimdi konuşma sırası değil.
Tamam anne.
Merhaba, buyurun.
Mete Akarsu, Osman Akarsu, Deniz Talaşoğlu. Burada mı oturuyor?
Evet. Nedir bunlar?
Mahkemeden. Şuraya bir imza. İyi günler.
İyi günler.
Ne bunlar anne?
Ne yazıyor Marı?
Caroline Ali'den kalan evi satışa çıkarmış. Bunlar mahkeme kararı. Sana, Osman'ı Deniz'e tebliğ göndermiş mahkeme. Berrin'e, Mustafa'ya da gitmiştir.
Ne yapacağız Marı?
Ne yapacağız anne? Para yok. Ne yapacağız?
Cemile.
Gir.
<laughs> Gel bakalım. Gene ne istemeye geldin? Hı? Hı? Yeni elbiseler, yeni takılar ya da belki bir seyahat. Hı? Hı? Ne?
Ev istiyor.
Hmm.
Sen biliyorsun. Ali'nin evi.
Allah aşkına o döküntü evin nesine taktığını anlamadım. Tamam ev alacaksan git Bebek'ten al. Ne bileyim büyük adadan al. Gözün gönlün açılsın biraz. Ne yapacaksın o evi ya?
İstiyor ben. İstiyor işte. Hı?
<laughs>
Hadi ama kocacığım. Hadi hadi hadi.
Bir dakika ya. Bir dakika tamam evi alalım istediğin kadar para vereyim sana ama bu kocacığım nereden çıktı?
Ee, nasıl olsa evlenecek biz seninle?
Kocacığım demek için o zamana kadar bekle. Acele işe şeytan karışır.
Acele. Ne acelesi? Kaç yerde bekliyor ben seni. Şeytan bile sikilir gider.
<laughs>
Ama ben bekliyorum seni.
Allah iyiliğini versin ya, güldürdün beni. <laughs> Tamam git ne istersen yap. Ama şimdi beni rahat bırak tamam mı? İşim var.
Tamam.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.